Sivas Belediyesi'nin en son yapması gereken işi ilk önce yaparak eski sanayi bölgesindeki yıkıma esnafların sıkça kullandığı tuvaletlerden başlaması bölge esnafı tarafından büyük tepki topladı. Sanayi esnafı belediye başkanı Doğan Ürgübe öyle bir soru iletti ki bakalım Ürgüp bu soru karşısında nasıl bir cevap verecek? Nereye, Nereye sıçacaklar ya? ya? Lava, bunır, lava, ne lava bu Ne, bunu ne, lava bu ne, ne diyeceğim? bu Git mi yapacağız? Artık böyle İnsafsızlık ne diyeceğim? Üçlerde yarıyorum. Git, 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 git belediyenin önüne mi tuvaletimi yap diyeceğiz. Artık böyle diyeceğiz. Üçleri bize sorduğu zaman var mı, diye, var mı diye, var mı diye, var mı diye. Kardeş belediye başkanımız yıktı da belediyenin önünü kullanıyoruz biz ne diyeceğiz. Nereye sıçacaklar ne ya? Lavabo, lavabo nerede? Ne diyeceğim? Lavabo, lavabo Git belediyenin önüne mi yap diyeceğiz. Lavabo, lavabo Artık böyle diyeceğiz. De. Ne diyeceğim? Kendisi sıcacık suyla tuvaletinde güzelce. Her şeyini o yapıyor. Biz ettik. Bize çekiyor. Su olmazsa burada biz nasıl temiz olacağız? Biz ettik. Bize çekiyor. yıkacaksan en son yık burayı. Biz ettik. Bize çekiyor. Su olmazsa burada biz nasıl temiz olacağız? Biz ettik. Bize çekiyor. yıkacaksan en son yık burayı. Nereye diyecekler ya? Ma bu ma bu nörd ma bu ma bu nörd Ne diyeceğim? Ma bu ma bu nörd Git böyle diye ne bunu ne yap diyeceğiz. Mağabey, bu ma bu nörd Artık böyle diyeceğiz Ne diyeceğim? Ma bu ma bu nörd ma bu ma bu nörd